Halk iradesinin bir önemi yok. Millet boşuna sandıklara gidiyor. Boşuna seçimler yapılıyor. Seçsi sistemi onun elinde, o makine onun elinde. iki bin altı yılından bu yana hiçbir şeyi kaybetmedi seçimi. Deprem oldu, sel felaketi oldu, ekonomik kriz oldu. Ne olduysa oldu, Erdoğan hiç seçim kaybetmedi. Neden? Çünkü seçsis denen o sistem, makine onun elinde. Ve o makinenin şifresini bilmiyoruz. Algoritmasını bilmiyoruz. Lisansı yok. Dışarıdan oy manipülasyonu yapmak kolay, müdahale yapmak kolay. Ben bununla ilgili çalıştay yaptım. Seçsis'in üyesini davet ettim. Dedim ki bu şartlarda siz örneğin siyasi parti başkanı olsanız siz gelip bu şartlarda seçime girer misiniz dedim. Hayır, ben girmem dedi. Seçimin güvenliği yok dedi. E peki sizin girmeyeceğiniz bir sisteme biz niye girip de sürekli yeniliyoruz? Erdoğan bu sistemde asla yenilmez. Bakın bu kukla muhalefete ben bir, bir milyon defa çağrıda bulundum. Ya işinizi gücünüzü bırakın. Mitingleri falan bırakın. Gidip sokak sokak ev ev dolaşmayı bırakın. Millet zaten Erdoğan'dan bıkmış. Biz şu makina denen bu Allah'ın belasını değiştirelim. Bu seçim sistemini atalım çöpe. Yoksa gene gelecek. İsterse seksen milyon çöpten beslensin. İsterse seksen milyon eline belge alsın ki ben Erdoğan'a oy vermedim diye. Sandıktan o seçsiz sistemi orada durduğu sürece Erdoğan çıkacak ya.